Arkadaşlar babama öyle bir kışkırtma çekeceğim ki akıllara zarar. Bilmiyorum pişmanlık duyar mıyım ama hazırsanız başlayalım. Sakız. Selamünaleyküm. Al sakız ya al.
Aleykümselam.
İnsanlık gör. Bir tane kalmış zaten. Annemin telefonundan sana bir tane video attım baksana ya.
Ne videosu?
Video attım bak da. Sakızı da düzgün çiğne ya. Çok güzel. Çok seviyorsun ha sakızı herhalde.
Mal mısın Alişen sen akşam akşam?
Allah belanı versin.
Ne oldu?
Allah hasta mı edeceksin lan beni? He? Hasta mı edeceksin beni?
Ne oldu?
Amına kodumun salağı. He? Kimin fikriydi lan bu?
Ne?
Kimin fikriydi lan bu? Kimin gebertirim lan? Boğar mı seni? Boğar boğar gebertirim lan sen sana amına kodumun sana. Amına kodumun yavşağı amına kodumun.